Merhaba dostlar. Epey geç saatlerde yürüyüşe çıktık. Karamız dün gelmişti Antalya'daki hayvan hastanesinden. Şükürler olsun. Çok iyi. Nasıl özlemiş buraları. Bakın. Kara, Kara çok mu özledin sen bu kokuları? Ha? Üzerine sinmesini istiyor ortamın kokularının. Öyle olduğunu okumuştum bir yerlerden. Şu an akşam saatlerindeyiz. Gün batımı. Canla Kara'yı aldım. Kara tozlara bulandı tabii ki ama keyfini bozmak istemiyorum. Kara neredeyse 18 gün kafeste kaldı. Bir hafta kadar Manavgat'taki klinikte, daha sonra tedaviye yanıt vermeyince Antalya'daki büyük hayvan hastanesine gitti Kara. Ve dün geldi. Şükürler olsun kan değerleri gayet normalmiş. Ama kalbindeki rahatsızlıktan dolayı sürekli ilaç kullanacak. İlaçları da geldi. Genel durumuna bakıyorum. Çok zayıf. Çünkü bir dönem hiçbir şey yememişti. Ama Antalya'daki hastanede yemeye başladığını söylemişlerdi. Tabii gözümle görmeden ikna olamamıştım. Gördüm ki artık mamasını yiyor. Özel bir maması var. Hem kalbi için hem böbrekleri için özel mama yemesi gerekiyor. İlaçlarını da düzenli olarak veriyoruz. Ve ben gözle görülür bir iyileşme fark ettim Kara'da. Çünkü Antalya'ya gönderirken gözyaşlarına boğulmuştum. Çok halsizdi. Ayakta duracak hali yoktu. Ve şu an çok mutluyum. Umarım bu durumunu koruyacağız. Koruyabiliriz. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Kara bana sokaktan gelen canlardan birisi. Hepsinin bir hikayesi var ama Kara'nın hikayesi de çok hüzünlü. Bir başka gün eğer merak eden olursa Kara'nın aileye nasıl katıldığını size anlatırım. Bakın karnını, göğüs bölgesini tıraş etmişler. Çünkü elektroları çekildi, ultrasona girdi defalarca, kan tetkikleri yapıldı. Sürekli takip halindeydi. Bana da telefonla sürekli bilgi verdiler. Böyle adım adım Kara'nın nasıl iyileştiğini öğrendim. İçim rahatladı. Doktorlarımız çok ilgiliydi. Asistanlar da öyle. Sürekli ben her arayışta muhatap olacak birilerini bulabildim. Yani bu durum olması gereken bir şey ama her zaman böyle olmuyor arkadaşlar.
Bilmiyorum sizin yaşadığınız kentlerde nasıl ama Antalya'da ve Manavgat'ta bizim bu konularda bayağı sıkıntılar yaşamışlığımız olmuştur. Hatta Side'de bir veterinerimiz vardı. Hekimliği de iyiydi ama yanıt alamıyorduk. Yani çok gerekli durumlarda bile ulaşamıyorduk. Telefonlarımıza yanıt verilmiyordu. Mesajlarımız o şekilde yanıtsız kalıyordu. İletişim kuramayınca da zaten sağlık sorunlarından dolayı arıyoruz. Çok zor durumlar yaşamıştık. Sonunda çok şanslıyız ki Sümeyra Hanım'ı bulduk. Çok iyi bir hekim, çok iyi bir insan, son derece ilgili. Gerçekten titizlikle durumu takip etti ve Kara'ya ilk tanıyı o koydu. Elinde çok kapsamlı bir hastane ortamında bulunabilecek cihazlar olmadığı halde kendi ultrasonunda ve görüntüleme cihazlarında Kara'nın durumunu fark etti ve Antalya'ya gitmesi gerektiğini söyledi. Eğer Kara şu an hayattaysa Sümeyra Hanım sayesindedir ve sonra da Antalya Konyaaltı Hayvan Hastanesi'ndeki sevgili doktorumuz Çağdaş Bey sayesindedir. Çok sevinçliyim. Çok mutluyum. Yani az gözyaşı dökmedim şu günlerde. Eşimin hastalığından sonra olmuştu bu durumlar. Yani üst üste geldi diyebilirim. Bayağı psikolojim bozulmuştu. Artık bundan sonra toparlanma günleri diyorum. Bu arada küçük bir köpeğimiz vardı. Anımsayanlar olacaktır. Kendiliğinden gelmişti bir ay kadar önce. Minik bir yavru sığınmıştı. Her tarafı pirelerle doluydu. Bizim bahçede ve evde yer olmadığı için komşuma rica etmiştim. Ve komşumda bakıyorduk. Yani yarı yarıya emeğimiz geçti. Beslenmesiyle ve suyuyla daha çok ben ilgilendim. O da barınmasıyla ilgilendi. Güzel yer hazırladı. Bahçesini açtı. Bugün sahiplendirilmiş. Yani yeni bir yuvası olmuş. Bir apart otele gitti. Orası da hayvansever bir yermiş. Başka bir köpekleri de varmış. Ona arkadaş olsun diye Hector'u götürdüler. Tabii ki hüzünlendim ama ne yapalım? Yani iyi bir yer olduğunu umarak onun için sevindim. İşte bizden haberler böyle arkadaşlar. Şu an hava kararmak üzere olduğu için görüntü de pek net olmayabilir. KARA'YI merak edenler için çektim ben bu videoyu. Onu böyle önümde neşe içinde yürürken görmek gerçekten bana çok iyi bir moral desteği oldu. Dualarınızı eksik etmeyin. Ben inanıyorum gerçekten sizlerin ta oralardan, yürekten yaptığınız dualar bizim çok işimize yarıyor. Ben de hepinize kat kat iyilikler diliyorum.
Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu olun, sağlıklı olun. Güzel günleriniz olsun sevgili dostlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.